Arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız Doruk?
Kum oynayacağız.
Evet, bugün Doruk için aldığımız statik kumdan bakalım oynayacağız. Hazır mısın Doruk?
Hazırım.
Haydi aç bakalım içinde neler varmış bir görelim.
Bu, ı,
O öyle açılmıyor bak, buradan böyle açacaksın. Dur.
bu var burada.
O çıktı. Başka ne varmış bir çıkar bakalım.
Aa, bu ne?
Ne o?
Kılıp.
Kalıp çıktı bir tane. Başka?
Aa, bir tane daha kılıp.
Bir tane daha. Ne kalıbı? Neye benziyor? Bir saniye bunlara bakalım neymiş bu? Bu böyle bir pembe. Değişik merdiven. Aa, kale gibi bu. Doruk merdivenleri var yanında. Bu ne? Bu bir uçak. Jet uçağı F on altı gibi. Bu da onun galiba üstü Doruk. En sonunda da böyle kalenin üstünü yapmak için çatısı. Olabilir mi?
Olabilir.
Başka bir şey daha var mı içinde? Bak bakalım. Bir şey daha mı var? O ne?
Hı.
Vay, şekil vermek için bir kaşık gibi, spatula gibi bir şey daha çıktı. Başka bir şey var mı?
Yok.
Bitti mi?
Hı hı.
Bakayım. Evet, başka bir şey kalmamış. Şimdi kumu açalım. Tamam mı? Hadi kumu dök bakalım masanın üstüne. Yavaşça dök. Yavaş. Heh. Evet. Bunu da buradan kaldıralım. Nasılmış kum?
Evet.
Biraz hamur gibi yoğur bakalım onu.
Ama hamur gibi olmuyor.
Hamur gibi olmuyor mu?
Evet.
E tabi kum çünkü bu hamur değil.
Evet.
Kalıba koy bakalım. Mesela şu yeşil uçak kalıbının içine biraz kum koyar mısın? Bakalım nasıl olacak. Doldur bakalım içini. Doldur doldur doldur. Daha da kum koy. Evet. Ay nasıl kum o öyle Doruk? Çok değişik değil mi? <laughs> Değişik mi geldi? Hadi uçağı doldur bakalım. Şekli verebilecek miyiz? Hı, kanatlarına da koy.
Böyle şekil yapıyorsun.
Tamam, uçağın kanadına da koy, basalım onu, baskı yapalım.
Ama
Her yerini doldur uçağın. Hı. Kanadın burasını da doldur buralara. Evet, hiç boş yeri kalmasın. Hı, kuyruğu da tamam mı? Kuyruk kısmını da doldur. Olmadı. Biraz kum al oradan.
<laughs>
<laughs> Çok mu hoşuna gitti? Ama dökme tamam mı masadan? Biraz ortaya doğru getirsene kumlarını. Heh. Tamam hadi ben şunu ben tamamlamak istiyorum. Bunu ben tamamlayayım. Verir misin? Ben ona bir kum doldurayım bakayım. Yapabilecek miyim? Bakalım nasıl olacak.
ben de bunu yapacağım.
Tamam.
Bakalım nasıl olacak.
Çok değişik bir kummuş bu.
Hı hı.
Evet, şimdi basıyorum.
Ben şimdi, şimdi basıyorum.
Basıyorum. Kaldırdım. Ve işte uçağımız hazır.
Şimdi kalemi hazır.
Evet.
Şimdi bunu yapıyorum şimdi ben.
Şöyle biraz dokunayım bakayım. Evet, çok enteresan bir kum bu. Gerçekten değişik. Biz de ilk defa alıyoruz. Böyle akıyor gibi.
Evet, bakıyor gibi.
Çok enteresan bir... Mesela ele yapış, çok az yapışıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ele çok az yapışıyor. Bak dökeceksin ama bunları dökme. Masaya güzel koy baba. Hadi bakalım. Bence hamurdan daha güzel bir şey bu. Değil mi Doruk?
Şimdi yapıyorum.
Hadi yap bakalım. Wow. Ve şekilleri de çok güzel çıkıyor. Hamurların baskılarını da bunlara kullanabiliriz.
Baba, bak şimdi nasıl yapacağım.
Hı.
Böyle yapıyorum.
Evet.
Sonra da baskı şeklinde yapıyorum.
Evet. Baskı şeklinde yapıyorsun. Hop, aynısı çıkıyor.
Evet. Şimdi bir daha.
Şimdi bir tane daha mı yapacaksın? Beğendin mi Doruk bu kumları?
Ben beğendim.
Peki sence hamur mu daha güzel, kum mu?
Kum biraz.
Kum daha güzel değil mi? Bence de öyle. Bir de bu kumlar öyle hamur gibi sertleşmiyormuş, biliyor musun?
Hı hı.
Hamurlar mesela bir süre sonra kuruyor ya. Atıyoruz çöpe değil mi kuruyunca? Ama bu kumlar böyle kurumuyormuş.
Şimdi bastırdım.
Evet.
Şimdi böyle.
O da çıktı. Bir tane daha uçak yapar mısın uçak? Uçaktan yapsana bir tane daha, bakayım nasıl olacak.
Nerede uçağın baskısı şeyi? Kalıbı nerede oğlum? Uçak. Doruk. Doruk! Beni duyuyor musun?
Hayır, ben bunları buraya.
Ama şu uçaktan yapmayacak mısın başka?
Ama bir tane olsun bence.
Hmm, iyi tamam.
Bak şimdi.
Şimdi ne yapacaksın?
Bunu. Çok değişik bir oyun bu. <laughs> Evet.
Çok mu değişik?
Şimdi bu.
Hı.
O.
Evet. Wow. Çizgi mi çizdin? Evet. <laughs> İyi hadi bakalım. Hadi seni izleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söyleyeceksin? Bak da söyle buraya.
Ama bir tane
Hadi kendinize iyi bakın, beni izlemeye devam edin de.
beni kendime bakın, beni izleyin.
İzleyin daha beni. Evet.
Bundan alsana herkes.
Sence alsınlar mı? Güzel mi?
Evet, alsın bence güzel.
Tamam. Herkes bundan alsın arkadaşlar. Çok güzelmiş kumlar. Biz çok beğendik. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.
Bay bay.